Doğu Akdeniz gerginliğine taraf bütün aktörlerle açık veya gizli diplomasi kanalları sonuna kadar ve en etkin şekilde kullanılmalıdır. Gelecek Partisi olarak Doğu Akdeniz gerginliği ve sorunlarının çözümüne yönelik her türlü katkıyı yapmaya hazır bulunduğumuzu bu vesileyle bir kez daha ilan etmekteyiz. Değerli kardeşlerim, sevgili gelecek gönüllüleri, konuşmamın sonunda, sonunda şunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bütün bu olumsuz şartlarda dahi hiçbir şekilde yeise kapılmayınız. Bu aziz millet kendiyle derdini, zihnini, ekmeğini ve en önemlisi yüreğini paylaşan, kendi içinden çıkmış kadrolar bulduğunda her türlü zorluğu aşmıştır. Bütün bu zorlukları aşacak kadrolar ve bu kadroların yılmaz iradesi ancak ve sadece Gelecek Partisi'nde mevcuttur. Hiç kimsenin tereddütü olmasın. Geleceğimiz parlaktır. Her zaman söylediğimiz gibi hiçbir şey bitmedi. Her şey yeni başlıyor. Allah'a emanet olunuz. Kongrelerimiz, kongremiz hayırlara vesile olsun.